Arkadaşlar, bugün Roblox'taki iki hacker'ı kavga ettireceğim. Hadi görüşürüz. İnşallah iyi olabilir video. Oğlum sen kimsin? Oğlum ben one X, one X, one X, one X, one X, one X'im. Oğlum lan. Roblox'un en büyük hacker'ı ben olacağım. Oğlum lan. Anca olursun. Uğraşma benimle, başını kırsın. Lan. Aa, lan ben de boşa tekme atıyorum. Aa, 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 yakım. Ah, Tubers. One X, one X, one X, one X, one X. Yanlışlıkla başka bir hacker'ı söyledim. Ah, İğnemi bastım. Ah, o iğneden sende kaç tane var? Bir sürü. Kolum. Kolum. Ah. Lan. Ne yaptın? Ah. İyileştirme iksiri sadece bir tane var bende. Lan elimden kaydı. Biraz bastım, biraz bastım. Lan çok bastım bu sefer. Kaymaya başladım. Eh, son ilacımı bastım. Lan. Son yerler miydi burası? Son yerlerse kılıcımı çıkartıyorum. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Gel buraya. Kılıcımın tadına bak. Uğraşma. Ah, ah, ayağım. Ayağım. Ah. Ne oluyor lan? Havaya kalkıyorum. Lan hoş geldin, yeni mi açtın? Oğlum. Hus! Oğlum. Hayır. Ah. Ah. Allah. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Kılıcını attı. one X, one X, one X, one X, one X, one X. Uh, bak abimi çağırırım oğlum. Tuber doksan üçe çağırırım.
Gelsin senin abin. Lan seni benim kılıcım diye sana bana işlemiyor. Lan. Uğraşma benimle. Ayağım. Ah. <laughs> İşi bitti. Ah. Ah. Lan nasıl bana saplandı bu kılıç? Gel lan buraya. Şunu. Ah, ah. Ah, lan. İşim bitti. Son duanı et. on x, on x, on x, on x, on x, on x, on. Lan. Lan. on x, on x, on x gücü. Kol gücü. Kol kasını göster buna. on x, on x. Ne diyorsun lan? Boş değil. Lan ben. Lan. Ben hiç boş değilim ve hiç olmayacağım. Aa, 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 abi iyileştirmem. Vallahi son iyileştirmemi de bastım. Abi, Tower doksan üç abi. Sen benim kardeşime mi karıştın? He, abi, a, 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 a. Tower doksan üç abim. Abilerin kralı. Abilerin maş. Oğlum sen benim kardeşime mi karışıyorsun? Wix, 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 wix. Om, gücümü göster dediniz. Gösterdim. Ve ondan sonra arkasına baktım. Oğlum. Son yenilenmemi bastım lan. Hayır. Bırak beni. Lan. Wix, wix, wix. Ah şunu. Hayır. Ah. Ah. Benden kurtulabileceğini mi sanıyorsun? Ah. O tekmeyi al. Atmayacaktım. Ah. Lan ters takla atıyorum. Gel. Ah lan.
Aa. Lan ben en büyük hacker olacağım. Oh! Kafanı bana vurmaya bir daha çalışabilir misin? Acaba? Al lan. Winx, Winx, Winx. Aa. O ya. Sen ne tut. Ve ben tutayım. Oğlum sen o ayağını dik tutarken biz ayağımızı aşağı. Benim kardeşime mi karışıyorsun sen? Aa, Tubers. Evet. Benim bıraktığın gibi değilim değil mi? Ah. Abi, abi. Sen son yenilenmeni bastın. Ama kardeşimi öldürdün oğlum sen. Sen bittin lan. Sen bittin. Abi. Oğlum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. En güçlüsü benim. Ve olmaya devam edeceğim. Bakalım ağır bir hasar aldın mı? Ah. Görüşe göre çok ağır bir hasar almışsın. Aa, Vanix, Vanix. Yapma lan artık. Bunu bana. Ah. Hayır yeter. Lan yanlış Tuber doksan üçü öldürdün. Abi şu an ya teslim olursun ya da ölürsün. Abi a a galiba ölmeyi seçtin değil mi? Aa, işim bitti oğlum. Benim kardeşimi öldürdün. Allah'ın. Tuber doksan üç. Allah'ım. Benim kardeşimi öldürmek büyük bir şeydi. Tuber doksan üç ayağa kalkır. Oğlum senin kardeşini öldürmek bir hiçti. Lan.
Lan bana şaka mı yapıyordun? Evet. Boyuncadır. Sen şaka yapıyordum. Tuber doksan üç. Ama doksan Tuber doksan üçün kemik kafasıyla yaşıyordu. Oo! Lan sen öyle nasıl yaşıyorsun? Oh, kafada. Aa, işim bitti. Ah. Tuber doksan üç yok artık. Vanix, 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 Vanix var. Ah, iyi savaştınız. Ama benim kadar güçlü olamadınız. Kuru kafan iyi bir kafadı. O yüzden bir daha bana karışmaya çalışma. Oğlum sen benim Tuber doksan üç abimi mi öldürüyorsun? Lan sen kimsin? Öyle şakası yapma, az önce ne yaptığını çok iyi gördüm. Evet gördün. Vanix, Vanix. Bir çocuk değiller. Vanix, Vanix. Ah. Bir kraldır. İyi savaşçıyız çocuklar. Ama benim kadar da iyi değildiniz. Değil mi? Ben de son nefesini verirken. Oldu. Lan son nefesimle onu öldürmeye çalışır. Aa! Aa! Ve Tuber doksan üçün sonu gelir.